Merhaba arkadaşlar, ben Sibel. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün yamaç paraşütü başlangıç eğitimi almak isteyen öğrencilere bilgilendirme videosu çekiyorum. Nedir bunlar? İlk önce eğitim almak istiyorsanız e, Türk Hava Kurumu'nun sitesinden başvuru yapmanız gerekiyor. Başvuru yapmak için de bir kullanıcı adı oluşturmanız lazım. Bunun için şurada bıraktığım linke tıklayabilirsiniz. Türk Hava Kurumu kursiyer işlemleri sayfasından eğitim takvimimize de bakıp diğer branşlardaki e, kurslarımıza da katılabilirsiniz. Yamaç paraşütü başlangıç eğitimine de başvuruda bulunabilirsiniz. Eğitimlerimize katılmak için şartlarımız neler? Öncelikle on beş yaşından gün almış olmanız gerekiyor. Sağlıklı olmanız gerekiyor, istekli olmanız gerekiyor. Ee, onun dışında başvuru yapıp eğitimlerimize katılabilirsiniz. Eğitimlerimize katılmanız onaylandı. E, asil listelerde yer aldınız ve artık kursa gelmeniz gerekiyor. Yanınıza getirmeniz gereken evraklar nelerdir? Bir. Adli sicil belgesi. Bunu E-Devlet'ten alabilirsiniz. Son altı ay içinde alınmış olması gerekiyor. İki. Sağlık raporu. Sağlık raporunu başlangıç için P iki eğitimi için aile hekiminden alabilirsiniz. Sağlıklıdır ibaresi yazması bizim için yeterli. Üç. Nüfus cüzdanı fotokopisi. Dört. Kan grubu belgesi. Eğer ehliyetiniz ya da nüfus cüzdanınızda kan grubunuz belirtilmişse bunu kabul ediyoruz. Ama e-nabızda yazını kabul etmiyoruz. Çünkü oradaki bilgileri kendiniz güncelleyebiliyorsunuz ya da kendiniz doldurabiliyorsunuz. Resmi kayıtlı olan belgeleri kabul ediyoruz kan grubu için. Öğrenim belgesi istiyoruz. Ee, İlköğretim mezunu olma şartı var. Ve dört adet vesikalık fotoğraf istiyoruz. Bu belgelerinizle kurslarımıza katılabiliyorsunuz. Evet, eğitimlerimiz ne kadar sürecek? Arkadaşlar, başlangıç seviyesi eğitimlerimiz yaklaşık e, bir hafta on gün sürüyor. Hava şartlarına bağlı olarak. İlk gün geliyorsunuz, sizlerle bir tanışıyoruz. Oryantasyon süreci, kampı tanıtıyoruz, hocalarımızla tanışıyorsunuz, biz sizleri tanıyoruz. Ondan sonra evrakları toparlıyoruz. Yanınıza getirmeniz gereken o evrakları kontrol ediyoruz. Sonraki gün faaliyetimiz başlıyor. Sabah dokuz buçuk on gibi teorik derslerle başlıyoruz. Hava şartları uygun oldukça arazi derslerimiz oluyor. Nedir işte bu? Yamaç paraşütü ekipman tanıtımı, yer çalışması ve asılı kolon çalışması. Bunlara başlıyoruz. Bunlar teorik dersler ve arazi dersleri koordineli bir şekilde gidiyor. Teorik derslerden sonra bir tane yazılı sınava tabi tutuluyorsunuz. Bu sınavda normal usullerden yüzde yetmiş başarı istiyoruz. Emergency usullerden yüzde yüz başarı istiyoruz. Bunları sağladıktan sonra artık yer eğitiminde de eğer e, o seviyeye geldiyseniz, hazır olduysanız size uçuş hattını alıyoruz ve uçuşlarımız başlıyor. Uçuşlarımız başlangıç seviyesinde e, maksimum dört yüz elli metre yükseklikten yapılıyor. Minimum altmış metre diyoruz. altmış metrenin altındaki uçuşlarımız alçak tepe uçuşu olarak geçiyor.
Bizim İnönü'de C tepesi yaklaşık iki yüz seksen metre bir tepe. Oradan yedi sorti uçuş yapıyorsunuz ve bunun tamamını yalnız yapıyorsunuz. Tek başınıza uçuyorsunuz. Evet, sizi yönlendiren tepede ve yerde hocalarımız var. Yani bizler varız ve sizlere bir telsiz kadar uzaktayız. Telsizden size komutlar veriyoruz. Onları uyguluyorsunuz ve emniyetli bir şekilde uçuşlarınızı gerçekleştiriyorsunuz. Gün sonunda bittikten sonra bunların hepsini izleyip, değerlendirip, güzel anları kayıt altına alıp, belgelendirip sizlerle vedalaşıyoruz. Bitti mi bu veda? Bitmedi. Biz kocaman bir aileyiz ve hep bir aradayız. Bir telefon uzağınızdayız. Her zaman gelip bizlerle uçuş yapabilirsiniz. Tüm bunların haricinde kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız P üç, P dört, P beş, T bir, T iki, motorlu, vinç vesaire tüm eğitimlerimiz hakkında katılım şartları neler, neler getirmeniz gerekiyor, süreçte sizi neler bekliyor, hepsiyle ilgili detaylı bilgi alabilirsiniz. Tek yapmanız gereken şey aşağıdaki abone ol tuşuna tıklayıp bildirimleri açmak. Görüşürüz.